Oyuncuların en sevdiği şeylerdir aksesuarlar. Konsolun, bilgisayarın ve hatta oyuncu odan için kullanabileceğin seçenek çok fazla. Ben de seni işte tam da bu yüzden bu videoda bir aksesuar macerasına çıkarıyorum. Şimdi göstereceğim yenilikçi ve kullanışlı aksesuarlar başta PlayStation 5'te olmak üzere oyun oynadığın her cihazda deneyimini kesinlikle bir üst seviyeye taşıyacak. Hadi hiç vakit kaybetmeden ilk aksesuarımıza bir göz atalım. İlk sırada PlayStation 5 medya kumandası var. Koltuğunda veya oyuncu sandalyende rahatça oturarak PlayStation 5'ini ve akıllı TV'ni direkt bu kumanda ile kontrol edebiliyorsun. Rahat bir tutuşu var, ayrıca çok şık ve gayet minimal bir tasarıma da sahip. Bu kumanda ile birlikte arayüzde gezinip uygulamaları veya oyunları başlatabilirsin. Tabi oyunları oynayabilmek için bir kontrolcüye ihtiyacın var. Sahip olduğu Netflix, Disney, YouTube ve Spotify gibi uygulama tuşları ile de hızlı bir şekilde izlemek istediğin dizi ya da dinlemek istediğin müziğe ulaşabilirsin. Cihazın gayet kullanışlı olduğunu söylemem gerekiyor. Sırada PlayStation 5 DualSense ile birlikte Bluetooth kontrolcüler var. Şık ve ergonomik tasarımının yanı sıra sahip olduğu gelişmiş titreşime uyarlanabilir tetikçileriyle birlikte oyun deneyimini hem sürükleyici hem de duyarlı bir hale getiriyor DualSense. Benim kontrolcü tarafında bu zamana kadar kullandığım en iyisi diyebilirim. En sevdiğim özelliklerinden biri de şu anda ekranda gördüğün gibi sahip olduğu uyarlanabilir tetikçileri gerçek dünyadaki ok germe ya da araba hızlandırma eylemlerini neredeyse birebir taklit edebiliyor. Bu da haliyle sana ilgi çekici bir oyun deneyimi sunuyor. Ben o kadar çok seviyorum ki bu kontrolcüyü, gereksiz bir şekilde genelde tek başıma oynamama rağmen 4 tane DualSense'e sahibim. Bu gri olanı da biliyorsun, daha yeni geldi. Zaten ön sipariş vermiştim. Bu arada sadece övmüş olmayalım. Batarya kısmında maalesef istenilen seviyede değil bu kontrolcü. Umarım versiyon 2'de iyileştirmeye gider Sony ki son zamanlarda çıkan haberlere göre 12 saatlik bir batarya sunabilen bir versiyon 2 DualSense gelmek üzere. Kesin alınır. Retro kontrolcü tasarımına sahip bu cihaz hem ergonomik bir yapıya sahip hem de uzun süren oyun seanslarında elinde çok rahat hissettiriyor. Ben bu kontrolcüyü genelde retro oyun oynarken hem Windows PC'de hem de MacBook'ta kullanıyorum. Bu Bluetooth kontrolcüyü Windows, Mac, iPhone ve Android gibi birçok sistemde sorunsuz kullanabiliyorsun. Ortalama 20 saatlik bir batarya performansı var. Ayrıca USB-C kablosu yardımıyla da 1,5 saatte fullleyebiliyorsun. Düğmeler gayet duyarlı ve titreşimli geri bildirimi oldukça güçlü ve akıcı. Bu kontrolcü genel olarak retro ve mobil oyuncular için biçilmiş bir kaftan diyebiliriz. 2200 liralık bir fiyat etiketine sahip. Tabi wireless ve Bluetooth kontrolcü tarafında sadece bu denli yüksek fiyata sahip bir cihaz almak zorunda değilsin. Bu şekilde Battletron markasının ucuz ve gayet kullanışlı Bluetooth kontrolcüsünü de tercih edebilirsin. Her ne kadar SN30 Pro'nun sunduğu kaliteyi ve performansı yansıtması da 4 saatlik batarya performansı ve sahip olduğu güçlü titreşimi tercih sebebi bence. Ayrıca bağlantı noktasında da seni hiç üzmeyecek bir cihaz. 750 TL fiyatta fena sayılmaz. Az önce söyledim, batarya kısmında DualSense maalesef hiç yeterli değil. Bu yüzden sık sık şarj etmen gerekiyor kontrolcünü. Şarj olayını istersen tip C şeklinde bir kablo yardımıyla ya da benim gibi hem dekor anlamında estetik açıdan daha güzel görünsün diye hem de kablo karmaşasından kurtulmak için ikili bir şarj istasyonu kullanabilirsin. Ben burada Sneakbyte markasının ikili şarj cihazını kullanıyorum. Hem gayet şık bir tasarıma ve renge sahip olması hem de şarj durumunu gösteren LED ışıkları oldukça modern gösteriyor cihazı. Aynı anda iki DualSense'i şarj edebilmek de avantajlı tabi. Ayrıca kaliteli malzemelerden yapılmış olması da dayanıklılık anlamında artı bir durum. Tek eksiği yanında bir şarj aletiyle birlikte gelmiyor olması, içinden tip C'den tip A'ya bir kablo çıkıyor ama. Bu kabloyu kullanarak USB girişli bir adaptörle şarj durumunu halledebiliyorsun. Şimdi sırada değerini kullandıkça daha da çok anladığım bir aksesuar var.
Ready to Gaming markasının DualSense için harici bataryası. Benim gibi DualSense'in kullanım süresinden şikayetçiysen ve saatlerce oyun oynuyorsan bence bir şans vermelisin bu cihaza. Oyun oynadığın süre boyunca DualSense'e enerji veren bu küçük arkadaş 2000 mAh'lik bir pil kapasitesine sahip. Bu harici bataryayı USB tip C girişli bir kablo ile yaklaşık bir saatte fullleyebilmek mümkün. Bu küçük cihaz DualSense'ini neredeyse 1,5 kata kadar şarj edebildiğinden oyun seanslarına ara vermeden devam edebilirsin. Hem hafif hem de çok kompakt olan bu harici batarya sana şarj durumunu gösteren 4 adet LED gösterge ışığına da sahip. Kullanımı da gayet pratik. Sıkı oyuncular için bence iyi bir alternatif. Şimdi sıra seyahat ederken, tatilde veya evde koltukta harika vakit geçirebileceğin retro cihazlarda. Bu retro el konsolları her yaştan oyuncular için mükemmel deneyim sunuyorlar diyebilirim. Gittiğin her yere beraberinde götürebileceğin bu konsollar retro aşığı herkesin olmazsa olmazlarından bence. İlk olarak Capcom Super Pocket'tan bahsedeyim. Bu küçük renkli arkadaş 12 tane önceden yüklenmiş oyunla beraber geliyor. 2.8 inçlik bir IPS ekrana sahip, USB-C noktasına hızlı şarj edebiliyorsun ayrıca. Yaklaşık 4 saatlik bir batarya performansı var. Bence gayet başarılı. İçinde Street Fighter 2, Mega Man, 1942 ve Final Fight gibi harika retro oyunlarını barındıran bu mini el konsolu 2023 yılının yaz aylarında ilk olarak piyasaya çıkmıştı. Ben de yaklaşık 3 aydır neredeyse her gün kullanıyorum. Arayüzü çok basit ve gayet kullanışlı. Bir sonraki retro cihazımız Anbernic markasının RG35XX Plus cihazı. Hemen unutmadan söyleyeyim, bu cihazın bir incelemesini yakında kanala yükleyeceğim. Mali G31 MP2 grafik işlemcisine ve 4 çekirdekli bir işlemciye sahip bu emülasyon el oyun cihazı 3.5 inçlik IPS bir ekranla geliyor. Sahip olduğu 1 GB'lık RAM ile birlikte sorunsuz bir şekilde keyfini sürebiliyorsun. Nintendo, Super Nintendo, Game Boy, Game Boy Advance, Game Boy Color, Sega gibi birçok retro konsol yelpazesini emüle edebiliyor. Bu cihaz ayrıca gerçekten çok iyi bir pil ömrüne sahip. Mini HDMI çıkışı sayesinde de bir ekrana bağlayabiliyorsun. Bluetooth ile kontrolcü bağlayabilmen de mümkün. Bendeki bu cihaz 5000 adet ön yüklü oyunla birlikte geldi. Eksik olan sevdiğim oyunları da kendim bilgisayar yardımıyla ekleyebildim. Ayrıca unutmadan bu el cihazında bazı PSP ve PlayStation 1 oyunları da ön yüklü olarak geliyor. Gayet sorunsuz çalışıyorlar. Malzeme kalitesi fiyatına oranla gayet yerinde. Unutmadan Android ve Windows tarafında emülasyon ile alakalı 3 tane video üzerinde çalışıyorum şu an. Yakında kanalı yüklemiş olurum. Sırada PlayStation 5'in kamerası var. Oyun oynarken görüntüleri yakalama ve PlayStation 5'ten yayın açtığında kendini göstermeye imkan sağlayan bu aksesuar çift lense ve 1080p görüntü kalitesine sahip. Arka plan kaldırma ve resim için resim özellikleri de var. Ayrıca yerleşik standı sayesinde TV ya da monitör üstünde de kolayca konumlandırabilirsin. Twitch ve YouTube gibi platformlarda oynadığın oyunu yayınlamak için bence gayet ideal. Genel olarak uygun fiyatı ve konsoldan direkt yayın yapma esnasında sağladığı kolaylıklar tercih edilmesine sebep bence. Konsol oyuncularının, daha doğrusu genel anlamda oyuncuların olmazsa olmazlarından oyuncu kulaklığı. Ben burada Logitech markasının G733 kablosuz kulaklığını kullanıyorum. Kulaklığın özelliklerine gelecek olursak 280 gram ağırlığındaki bu kulaklık hafızalı köpükten yapılmış. Bence oldukça rahat ve yumuşak kulaklık pedlerine de sahip. Yaklaşık 30 saatlik bir pil ömrü sunuyor ve ayrıca RGB aydınlatması da var. USB dongle sayesinde 2.4 GHz'lik bir bağlantı imkanı sağlayan bu kulaklığı hem PC'de Valorant oynarken hem de PlayStation'da kullanıyorum. Gecikme adına hiçbir problem yaşamadığımı belirteyim. Ses kalitesi ve yoğunluğu oldukça premium. Sahip olduğu surround ses teknolojisi de gerçekten kaliteli. Benim için en büyük avantajı USB dongle sayesinde hem PC'de hem de PlayStation'ı sorunsuz bir şekilde kullanabiliyor olmak. Eğer bir kulaklık arayışındaysan kesinlikle tercih edilir derim. Daha yeni modellerine de göz atabilirsin tabii. Sonuçta yeni bir kulaklık değil. Şimdi de PlayStation 5'in görüntüsünü bir sonraki level'a taşıma zamanı.
Hem Sony'nin çıkarmış olduğu kapaklarla hem de başka markalara ait birçok alternatifle birlikte oyun deneyimi özelleştirebilirsin. Ben her durumda olduğu gibi burada da sıradanlıkla yetinmeyip önce klasik beyaz kapaklara Last of Us sticker'ı taktım. Daha sonra da sırasıyla önce Sony'nin pembe kapaklarını, daha sonra kısa zaman önce Mcbazel markasının siyah kapaklarını aldım. Ara ara oyuncu odamın dizaynına göre bunlarda da bir değişiklik yapıyorum. Son zamanlarda gayet popüler hale gelmiş bir dekordan bahsedeceğim şimdi. PlayStation ikon masa aydınlatmaları. Bu arkadaşlar PlayStation düğme simgelerini içeren resmi lisanslı bir ambiyans ışığı. 3 farklı ışık moduna sahip, her PlayStation oyuncusunun koleksiyonu ve odasına harika bir hava katacaktır. Micro USB veya 3 adet pille çalıştırabileceğim bu ışık oyun odalarının olmazsa olmazlarından. Bende hem renkli olanı hem de tek renkli yani mavi versiyonu var. Herhangi bir PlayStation oyuncusuna veya koleksiyoncusuna verilebilecek harika bir hediye bu arada bence. Son olarak Arzopa markasının 144 Hz'lik taşınabilir oyuncu monitöründen bahsedeyim. Yaklaşık 3 aydır oldukça yoğun bir şekilde kullanıyorum. 16 inç taşınabilir olan bu monitör 1080p çözünürlüğe, 144 Hz tazeleme hızına ve HDR desteğine sahip. Monitörde ayrıca daire hoparlörler ve bir ayak bulunuyor. Kolay kurulumu, HDMI ve USB-C bağlantıları gayet başarılı. Dahili hoparlörlerin zayıf olması ve bataryanın da olmaması benim için aslında tek eksiği. Monitörü bilgisayarında ikinci bir ekran ya da tek ekran olarak kullanabileceğin gibi ayrıca PlayStation'ı ve retro konsolunu sorunsuz bir şekilde bu cihaza bağlayabilirsin. Taşınabilir monitörü incelediğim videonun linkini yukarıya bir yere bırakıyorum. İlgini çekebilir. Evet, umarım keyifli bir içerik olmuştur. Sen de yorumlarda kullandığın ve sevdiğin oyuncu aksesuarlarından bahsedersen sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.